Türkiye, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın en başından beri tarafsız ve çözüm arayan arabuluculuk tutumuyla birçok başarıya imza attı. Türkiye'nin dürüst ve güvenilir bir politika gütmesi önemli bir başarıdır. Türkiye, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın çözümü için yoğun bir çaba harcıyor. Bu süreçte Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski dahil olmak üzere birçok liderlerle görüştü. Erdoğan bu görüşmelerde ne Rusya'dan ne de Ukrayna'dan vazgeçeceklerini belirterek hep birlikte barışın yolunu açalım çağrısında bulundu. Türkiye ayrıca Batı'nın Rusya'ya karşı olan yaptırımlarının hiçbirine de katılmadı. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna'da barışı sağlamak isteyen ve bunun için gerçek adımlar atmış tek lider olduğunu söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Joe Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Hollanda Başbakanı Mark Rutte, Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen, İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nauseda, Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Sırbistan Cumhurbaşkanı Alexander Vučić, Moldova Cumhurbaşkanı Maia Sandu, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le de telefon görüşmeleri gerçekleştirdi. Bunların yanı sıra İsrail Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'u Türkiye'de ağırladı. Ardınca Recep Tayyip Erdoğan Polonya Devlet Başkanı Andrzej Duda'yı misafir etti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Ukrayna-Rusya arasında arabuluculuk girişimleri, barışa katkı çalışmaları ve diplomatik çabaları dolayısıyla teşekkür etti. Azerbaycan halkının bir atalar sözü vardır. Dost zor günde bilinir. Bugün dünya gerçekten zor günler yaşıyor ve gerçek bir dostun kim olduğu ortaya çıkıyor. Bir zamanlar ABD ve Avrupa'nın Türkiye'ye uyguladığı ambargoda yer alan o ülkeler şimdi Ankara'dan yardım bekliyor. İlahi adalet bu olsa gerek. Ankara'nın gerçekten özverili bir dış politikası var. Türkiye, Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarını Antalya Diplomasi Forumu kapsamında 10 Mart'ta bir araya getirerek önemli bir diplomatik başarıya imza attı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba'nın katıldığı bu toplantıda çözüm için atılabilecek adımlar bir kez daha ele alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Antalya Diplomasi Forumu kapsamında NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in de aralarında bulunduğu 11 ülke lideriyle görüştü. Bu süreçte Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da hem Rusya hem de Ukrayna'daki mevkidaşlarıyla birçok telefon görüşmesi oldu. Mevlüt Çavuşoğlu ve Hulusi Akar'ın görüşmelerinde çözüm vurguları yapıldı. Sivillerin güvenli bir şekilde tahliyesi koordine edildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu diplomasi temasları için Moskova'ya, daha sonra ise Kiev'e gitti. Aslında bu tarihsel olarak böyledir. Yani yüzyıllar boyunca Türklerin ayak sesleri hep barış ve huzur getirdi. Cumhuriyetin kurulmasından beri Türkiye'nin politikası barıştır. Yani barıştan yanadır. Türkiye daima ihtilafların diyalogla, barışçıl yöntemlerle çözülmesini istedi. Türkiye 100 yıldan beri bu bölgede gerçek anlamda bir savaşa katılmamış tek ülkedir. Hem Rusya ile hem de Ukrayna ile uzun yıllardır çok iyi ilişkileri var ve bu Ankara'ya bir görev veriyor. Aynı zamanda barışa hizmet için bir fırsat veriyor. Türkiye'nin bölgedeki savaşların barışçıl yollarla çözümü için bir sorumluluk üstlendiğini görüyoruz. Silah yoluyla değil de diyalog yoluyla meselelere çözüm getirmek önem taşıyor. Bu savaşta da herkesin diyalog yoluyla ve diplomasi yoluyla meselelere çözüm aramaları gerekiyor diye düşünüyorum. Aslında Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rusya ve Ukrayna ziyaretleri bir çıkış yoluna yardımcı olabilir. Bu ikili ziyaretlerin diplomaside rolü büyüktür. Bazı konular yüz yüze konuşarak çözüm yoluna kavuşturulabilir. Rusya da bu konuda Türkiye'nin söylediklerine kulak veriyor aslında. Türkiye ile Rusya arasında uzun zamandan beri çok iyi ilişkiler var. Ukrayna ile de aynı şekilde. Umut ediyoruz ki Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu ziyaretleri herkes için yararlı sonuçlar verir. Türkiye aslında tarafsız değildir. Daima barıştan yana taraftır. Bu gibi konularda başka ülkelerle ilişkilere dayanan kendi tecrübesi var Türkiye'nin. Türkiye'nin tek isteği var. Bir an önce kalıcı ateşkes sağlansın. Diyaloglar yoluyla gerginlikleri azaltarak Türkiye'nin yaptırımlara katılmasına hiç ihtiyaç duyulmayacak bir noktaya gelinecektir diye umut ediyoruz bugün. Gerginliği tırmandırmaktan ziyade yumuşatmak ve çözüme doğru götürmek daha iyi bir politikadır. Türkiye taraflardan her biriyle konuşarak ve onları ikna metodunda işin içine sokmak suretiyle başarı kazanmaya yönelik ciddi bir diplomasi yürütüyor bugün.
Ve Türkiye bir NATO üyesidir. NATO kararlarının altında imzası da var Ankara'nın ama Rusya'yla da yine bağlıdır. Tarafların her birinin Türkiye ile olan ilişkileri olumlu. Bu durum aynı zamanda Türkiye'nin dürüst ve güvenilebilir bir politika güttüğünün de göstergesidir. Çünkü taraflar sonuç itibariyle Türkiye'ye güvenerek yollarına devam ettiklerini açıkça ortaya koyuyorlar. Antalya'daki toplantıda hem Rusya hem Ukrayna'nın müzakereye Türk Dışişleri Bakanı'nın da katılmasını arzu etmeleri öyle çok kolay rastlanan bir durum değildir. Adeta bir istisnadır diyebiliriz. Çünkü karşı karşıya oturan bu tarafların aralarında barışçıl yönden bir görüşme yapabilmeleri için Türkiye'nin oradaki şahitliğine ve oradaki mevcudiyetine de önem atfetmişlerdir. Bunun da ötesinde bir de kişisel plandaki diyaloglar da çok önemli. Mesela Rusya lideri Vladimir Putin dünyada pek az kişiyle Türkiye Cumhurbaşkanı'yla var olan ilişkisini sürdürebilmektedir. Dolayısıyla burada Türkiye'nin bu kapsam içindeki önemi herhalde işleri daha da kolaylaştırıyor. Türkiye'nin uyguladığı yeni dış politika yaklaşımı bir başarı simgesi olarak hepimizi gururlandırıyor bugün. Hepsini alt alta yazdığımız zaman bu bölgede herhalde Rusya ve Ukrayna'nın da bir şekilde bir uzlaşmaya varacaklarını da düşünmek gerekiyor. %100 kazanılmış savaş dahil sonuçta masa başında müzakereyle biter. Türkiye bu manada güvenilir bir ülke sıfatıyla karşılıklı bu noktada ilerleme sağlanabilmesinin temin edebilecek adımların atılmasını sağlıyor. Ve bunların hepsinin sonuç itibariyle Türkiye'nin başarısı olduğunun altını çizmek istiyorum bugün.